Evet arkadaşlar, sizlerle bugün Mustang Mach-E'nin otopilotunu deneyimleyeceğiz. Şu an otobana girdik ve cruise kontrolü açaraktan aktive ediyoruz. Şurada hands free çıktığı zaman full otopilotta gidiyor. Ve önündeki arabaya göre hızını azaltıp arttırıyor. Bu şekilde bir seksen üç kilometre gideceğiz. Tabi bazı yerlerde otopilot uyarı veriyor ve diyor ki direksiyonu tut, bu yol, e, kötü, algılayamıyorum. O kısımda tabi iptal edip şey yapmanız lazım, direksiyon tutmanız lazım. Gördüğünüz gibi şu anda hiçbir şekilde direksiyon tutmuyorum. Sadece yola bakıyorum ve bu şekilde otopilot gideceğim yere kadar götürecek. Burada görmüş olduğunuz kameralardan da sürekli yüzümü şey yapıyor ve bakın şöyle bir uyarı veriyor. Diyor ki, e, yüzünü algılayamıyorum. E, bakın gördüğünüz gibi, e, kamerayı tuttuğum için, telefonu tuttuğum için şuradaki kameralara, e, beni otopilottan çıkarıyor. Yüzümü algılayamadığı için, nereye baktığımı göremediği için. Ama şimdi geri girdi. Hands free şekilde devam ediyoruz.